İkinci el traktör fiyatlarında son durum ne? Hangi traktör hangi fiyattan gidiyor? İkinci el traktör piyasasında son dakika fiyatları hakkında en doğru, en net bilgileri sizinle paylaştığım harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomuzda Aydın Efeler'de bulunan Güldal Galeri'de satılan traktörleri inceledim ve nefis bir ikinci el traktör inceleme videosu oldu. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız hem kanalımız büyüyecektir, hem yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız, hem de kanalımız büyüyecektir. Tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra incelemeye başladığım ilk traktör ülkemizde hayranı çok, en ufak bir bilgide bile tartışmaya açık bir kitlesi olan, ki bu sevgiden kaynaklanıyor, bir traktör, yani Steyr seksen yetmiş üç cam gibi traktörden başlıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz seksen altı model Steyr seksen yetmiş üç. on iki ileri dört geri vites var bu traktörlerde ve yetmiş üç beygirlik bir motor gücüne sahip, dört silindirli bir motora sahip olan Avusturya menşeili yerli üretim bir Steyr seksen yetmiş üç. Hemen lastiklerinden bahsetmek istiyorum hızlıca. Ön lastikleri yüzde yüz seviyesinde, arka lastikleri ise yüzde seksen beş seviyesinde. Traktörün tüm bakımları yapılı, motoru yeni rektifiye yapılmış, pompası sıfır yapılmış, elektrik aksamı boyası sıfır yeni yapılan bir traktörden bahsediyorum sizlere. Steyr seksen yetmiş üç cam gibi. bin dokuz yüz seksen altı modelinden bahsettim sizlere. Hemen fiyatına geçelim. Bu görmüş olduğunuz bu traktör üç yüz altmış beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson yüz kırk sekiz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör İspanyol versiyon, Avrupa üretimi bir traktör. Zaten ülkemizde bilindiği gibi üç versiyonu var bu traktörlerin. İs-, İspanyol, Fransız ve İngiliz üretimi. Görmüş olduğunuz bu traktörde İspanyol versiyonu Massey Ferguson yüz kırk sekiz. bin dokuz yüz yetmiş yedi model tenteli bir traktör. Görmüş olduğunuz bu makina sekiz ileri iki geri vites var ve kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip, üç silindirli bir de motor var. Görmüş olduğunuz bu traktör kırk sekiz beygirlik bir Massey Ferguson yüz kırk sekiz İspanyol üretimi. Lastiklerini inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde doksan beş seviyesinde diyebiliriz. İyi durumda lastikleri. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde diyebiliriz. Traktörün arka lastik durumu için de tüm bakımları yapılmış, satışa hazır bir traktörden bahsettim sizlere. Uzun uzadıya anlatmayacağım. Hemen fiyatına geçiyorum. Traktörün satış fiyatı üç yüz beş bin T L. bin dokuz yüz yetmiş yedi model Massey Ferguson yüz kırk sekiz üç yüz beş bin T L.
Şimdi de sizlere efsane kırmızı kasa New Holland traktörden bahsedeceğim sizlere. Bu traktör için biraz daha e, meraklısına diyebilirim. Görmüş olduğunuz bu traktör New Holland yetmiş altmış altı S gri gövde traktör. iki bin iki model bu traktör, tenteli bir traktör. on iki ileri on iki geri vites var ve adından da anlaşılacağı gibi üzerinde yazdığı gibi yetmiş beygirlik bir motor gücüne sahip. Görmüş olduğunuz bu traktörde dört silindirli bir motor var. Lastik durumlarını inceleyelim hızlıca. Traktörün ön lastik için yüzde doksan beş seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde. Lastikleri de iyi durumda. Traktörün tüm bakımları yapılı. İlk sahibinden bir traktör. Bu önemli arkadaşlar. Yani traktör ilk sahibinden kullanılmış. Ee, yedi yüz elliye beş yüz kırk devir var. dört tane hidrolik çıkışı var. Full orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. E, makinenin motoru yürürü muayyer durumda. Kaporta ve gövdesinde boya yok. Bunu da belirtmek istedim. Dediğim gibi meraklısına diyebileceğimiz kolay kolay piyasada bulunamayacak bir traktör. Öyle anlatayım daha da net olarak. Traktörün e, satış fiyatı ise bir milyon T L arkadaşlar. New Holland yetmiş altmış altı S iki bin iki model numunelik diyebileceğim traktör satış fiyatı bir milyon T L arkadaşlar. Traktör fiyatlarını incelemeye hız kesmeden devam edelim. Sıradaki traktör ise Başak yirmi yetmiş üç A ya da iki bin yetmiş üç A traktör. dört çarpı dört, dört çekişli bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Tenteli bir traktör. iki bin altı model görmüş olduğunuz bu makinede on altı ileri sekiz geri vites var. Vites şeması bu şekilde. Yetmiş üç beygirlikte bir motor gücüne sahip dört silindirli bir motor var. dört çeker zaten görmüş olduğunuz gibi iyi durumda iki bin altı model bir traktör. Lastik durumları da iyi durumda, hatta çok iyi durumda. Ön lastik için yüzde doksan beş seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik durumları için de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde diyebiliriz. Traktörün tüm bakımları yapılmış muayyer yeni bir e, muayyer bir traktör. iki bin altı model Başak yirmi yetmiş üç A traktör. Satış fiyatına gelince beş yüz altmış bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de sizlere Türk Fiat traktörden bahsetmek istiyorum. Türk Fiat yetmiş elli altı. Bu yetmiş elli altı serisinin de gerçekten sevenleri, hayranı çok, yine çok tutulan traktörlerden bir tanesi. Meraklısı da çok.
Bu traktörün e, modeli ise bin dokuz yüz doksan üç model bir yetmiş elli altı tenteli bir traktör. on iki ileri dört geri vites var. Bu traktörde de yetmiş beygirlik bir motor gücüne sahip yetmiş elli altı traktör, diğer yetmiş elli altı traktörlerde de olduğu gibi dört silindirli bir motor var. Lastiklerine geç-, geçtiğimizde ise tamamen yeni durumda. Ön lastik için yüzde yüz seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde, tamamen lastikleri yeni durumda bir yetmiş elli altı traktör. Ee, tüm bakımları yapılmış ve muhayyer denilebilecek traktörlerden görmüş olduğunuz bu traktörde bin dokuz yüz doksan üç model yetmiş elli altı piyasasını merak ediyorsanız hemen söylüyorum. beş yüz yirmi beş bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videomuz kesinlikle reklam videosu değildir. Herhangi bir reklam anlaşması vesaire yapılmamıştır. Amacım sadece piyasa hakkındaki bilgileri sizinle paylaşmak. Bunu özellikle belirtmek istiyorum ve incelemeye devam ediyorum. Sıradaki incelediğim traktör dört çeker bir traktör. New Holland T D altmış beş D tenteli bir traktör. iki bin altı model bahsettiğim bu traktör. on iki ileri on iki geri vites var. altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip. üç silindirli motor var bu traktörde. Adından da anlaşılabileceği gibi altmış beş beygir. iki bin altı model olan bu traktörün çalışma saati dört bin doksan saatte. iki bin altı model ve dört bin doksan saat. Traktörün çalışma, e, lastikleri ise tamamen yeni durumda. Ön lastik için yüzde yüz seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde. Tüm bakımları yapılı yine diğer traktörlerde olduğu gibi, e, ve muhayyer bir traktör. New Holland T D altmış beş D fiyatına geçtiğimizde ise altı yüz elli bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Yine bir Türk Fiat traktörden bahsedeceğim sizlere ama bu seferki traktör Türk Fiat seksen altmış altı levyeli Avrupa bir traktör. bin dokuz yüz doksan model bahsetmiş olduğum bu traktörde on iki ileri on iki geri vites var ve adından da anlaşılabileceği gibi seksen beygirlik bir motor gücüne sahip dört silindirli bir motor var bu traktörde. doksan model olan bu traktörün çalışma saati ise yedi bin beş yüz yirmi yedi saatte. doksan model ve yedi bin beş yüz yirmi yedi saat. Lastiklerini inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz traktörün ön lastik için. Arka lastik için de yine, e, ise bir tık daha yeni durumda. Arka lastik onun için de yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz arka lastik durumu için. Traktörün tüm bakımları yapılı. Atma, ötme yok. Traktörün motoru, yürüyeni muayyer durumda.
Ee, yeşil astar Avrupa modeli arkadaşlar. Bu küçük detayı da, hatta kimler için küçük, kimleri büyük, bunu siz değerlendirirsiniz. Ee, modeli e, yeşil astar Avrupa modelidir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz, bahsetmiş olduğum bu traktör. Fiyatından bahsedelim hemen. altı yüz otuz beş bin T L, seksen altmış altı levyeli e, doksan model bir traktör, satış fiyatı altı yüz otuz beş bin T L. Fiat traktörüyle incelemeye devam edelim. Sıradaki incelediğim traktör Fiat altmış altmış altı S traktör. bin dokuz yüz doksan sekiz model bahsetmiş olduğum bu makina bahçe ve tarla tipinde kullanıma uygun tenteli bir traktör. on iki ileri on iki geri vites var ve üzerinde yazdığı gibi adından da anlaşılacağı üzere altmış beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli motor var bu traktörün üzerinde. Çalışma saatine gelince yedi bin sekiz yüz elli dokuz çalışma saatinde, bin dokuz yüz doksan sekiz model ve yedi bin sekiz yüz elli dokuz saatte. Lastiklerini inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde elli seviyesinde. Arka lastik ise yeni durumda, hatta iyi durumda, hatta ve hatta çok iyi durumda, yüzde doksan seviyesinde traktörün arka lastik durumda. Full orijinal Avrupa yarım çamurluklu bir traktör, muayyer ve hatta traktörün etiketleri de üzerinde. Görmüş olduğunuz bu traktörün hemen fiyatından da bahsedeceğim sizlere. beş yüz elli beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Fiat altmış altmış altı doksan sekiz model beş yüz elli beş bin T L. Arkadaşlar bu videomuzda piyasada alınabilecek orta segmentte, alınabilecekten kastım orta seviyeli bir çiftçinin ilgilenebileceği traktörlerden bahsettim. Çünkü ülkemizde e, traktör kullanan kişiler genellikle bu, e, bu tarz traktörlere ilgi duyduğu için bu tarz videoları özellikle incelemek, bu tarz traktörleri incelemek istedim. Siz de bu traktörleri kullandıysanız tecrübelerinizi, bu traktör hakkındaki bilgilerinizi, yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka açıklama kıs-, yorum kısmına bekliyorum. Eğer olur da aramızda traktör almayı düşünen izleyicilerimiz varsa mutlaka bu bilgilerden istifade edecektir. Bu nedenle yorumlarınız bizim için önemli. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalımıza abone değilseniz bir kez daha hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olursanız ben, e, kanalımızın büyümesine büyük katkıda sağlayacaksınız ve daha fazla, daha büyük bir topluluğa hitap etmiş ol-, olacağız. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu küçük hatırlatmayı da yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.